Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Umarım iyisinizdir. A RH pozitif kana sahip olanların özellikleri nelerdir arkadaşlar? Bundan bahsedeceğiz. Kan gruplarına göre, işte burçlara göre, doğum tarihlerine göre belli özellikler var arkadaşlar. A RH pozitifte arkadaşlar öne çıkan konu uyumdur. Yani bu insanlar uyumlu insanlardır. Hani başına buyruk, benim dediğim olacak vesaire değil. Mantıklı bir zeminde insanlarla buluşurlar arkadaşlar. Anlaşamayacağı insanlar yok gibi bir şeydir. Yani karşısında sorun çıkaracak bir insan olsa bile onu nasıl alttan alacağını, nasıl mesafeyi ve nasıl saygınlığını koruyacağını bilen kişilerdir. Hemen kavgaya kalkarken görmezsiniz arkadaşlar. Yani birisi ters bir şey dese bile ne diyorsun lan sen deyip üstüne yürümez. Daha çok onu utandırır konuşmasıyla. Yani kişiye hatalı olduğunu o derece arkadaşlar hissettirir ki kişi pişmanlık duyar, vicdan azabı çekmeye başlar. Uyumlu insanlardır. Uyum ve şefkat, yani yakınlarına karşı gerçekten şefkatli, anne baba olarak işte çocuğu uyurken, uyuturken çocuğunu ya da uyurken gelir öper, her şeyle ilgilenir. Çok aşırı bir pozitiflik vardır arkadaşlar A RH pozitifte. Sonrasında baktığımızda arkadaşlar empati yetenekleri üstün kişilerdir. Karşıdaki insanın niyetini de anlar. Yani kötü niyeti varsa, çıkarı varsa bunu da anlar. Buna göre de karşı tarafın puanını verir ve beklentileri bilir arkadaşlar. Evet, doğayla bağlantılı bu kişiler arkadaşlar huzuru sosyal çevreden çok yalnızlıktan keyif alan insanlardır. Yani yalnızlık herkesin harcı değildir arkadaşlar. Yalnızlıktan keyif alabilmek, yalnız kalabilmek. Çünkü bazı insanlar, insan sosyal bir varlıktır. Hani yalnızlıktan keyif alan çok az insan vardır arkadaşlar. Öyle diyebiliriz çünkü yalnızlık zordur. Kendini nasıl anlatacaksın? Kendini kime anlatacaksın? İnsan her zaman için insana ihtiyaç duyar ama bu kişiler doğayla iç içe, sanatla iç içe insanlardır. Arkadaşlar baktığımız zaman yani olumsuz özellik olarak olmayacak işlere gönül verme gibi bir, yani bir hayalin peşinde sürüklenip gidebilir. Hayatını mahvedebilir. Olmayacak şeyler peşinde koşarken kendini üzebilir arkadaşlar. Çok hırpalayabilir. Yani olumsuz özellik olarak budur. Bu kan grubuna sahip insanlar idealisttir. Zarar göreceğini bile bile ya da örneğin bir şeyi çok seviyor değil mi? Ya alanı değil ama diyelim ki tuvalde resim yapmayı çok seviyor. Para kazanması gerekiyor, faturalar var vesaire var ama ondan keyif aldığı için onu yapıyor ve kendini maddi sıkıntıya sokuyor ya da hiç tanımadığı bir yerlere gitme eğilimi, yani macera arayışı, ruhsal arayış çok yüksektir arkadaşlar. Olumsuz anlamda budur ama diğer anlamda sosyal ilişkiler vesaire bağlamında arkadaşlar gayet olumlu insanlardır.
Arkadaşlar cesur mu değil mi orası tartışılır. Ama akıllı kişilerdir. Yani tamamen toplumun aradığı, ihtiyaç duyduğu insanlardır. Toplum tamamen bu kan grubundan oluşsaydı çok huzurlu bir toplum olacağını düşünüyorum. Görüşürüz, hoşça kalın.